Merhabalar. <laughs> İlk defa böyle kameranın karşısına geçip vlog çekiyorum. Önce bunları kaldıracağım. Peşine de marketten aldıklarımı kaldıracağım. Bana eşlik etmenizi istedim. Biraz hastayım. O yüzden sesimden dolayı rahatsız oluyorsanız kusura bakmayın. Başlayalım. Şimdi domatesleri önceden yıkayıp karbonda bekletip öyle dolaba koyuyordum. Artık yıkamıyorum. Aslında yıkayınca daha kolaylık oluyordu benim için hafta içi ama böyle yapıyorum. Geçen hafta aldıklarımı da yıkamamıştım. Bu hafta da yıkamayacağım. Domatesi ve salatalığı şu galiba, evet. Bunları direkt dolaba diziyorum şimdi kaplarına. Şöyle bunlar geçen haftadan yıkanmıştı. Şu havasını almıştım poşetlerin. Marullar. Bu hafta o yüzden marul almadım. Bakın geçen haftadan nanem. Ya Instagram'dan da ben bunu paylaştığım zaman çürüyor dediler bana. Geçen cumartesi aldım ben bunu. Gördüğünüz gibi hiç çürümemiş. Bugün de cumartesi günlerden. Bilmiyorum ya nasıl çürüyor başkalarınınki. Hatta bu da roka. Bakın açalım. Roka en hızlı çürüyen yeşillik bence. Görüyor musunuz? Yani hiç asla <laughs> çürüme falan yok. Yıkadım. Güzelce kuruttum. Sonra poşetlere koyup havasını da şöyle pipetle çekiyorum. Çekmeseniz de olur. Hani kullandıkça her seferinde yapamıyorum da ilk seferinde öyle yapıyorum. Bunları kaldıralım bir. Yine marul. Öyle. Bunları direkt üst rafa atıyorum boşaltmak için. Bu da dereotum. Bakın bunda da hiçbir şey yok. <laughs> Bunu arkadaşım getirmişti. Yeşil soğan unutmuşum. Doğranmış halde olduğu için bu gitmiş zaten. Atıyorum bunu. Burada patlıcanla pancar var. Domates ve salatalıkları buraya koyacağım. Tekrar yıkamayacağım. Zaten pis değil. Kargo geldi. Video yarım kaldı. Şöyle şunu da alıyorum. Çok bir şey yok zaten. Her hafta düzenli pazara gitmeden önce siliyorum ayrıntılı bir şekilde. O yüzden gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Arada bir de böyle dökülenleri alıyorum. Çok kirlenmesini bekleyemiyorum ya. Bilmiyorum. Rahatsız oluyorum zaten o şekilde görünce de.
2 gün geçiyor gibi oldu. Ama tekrar başladı. Anlamadım. Böyle sesim çok kötü ve dolu gibi hani boğazlarım falan. Öyle bilmiyorum. Şu eskileri üste koyacağım. Yenileri alta koyacağım. Önce bunları tüketelim diye. <laughs> Oradan oraya alıyormuşum gibi gözüküyor. İşi uzatıyorum gibi de duruyor ama şöyle sildim hızlıca. Pazara çıkmadan yapamıyorum asla. Bilmiyorum, evlendiğimden beri alıştırdım kendimi. Zaten annem de sürekli pazara çıkar benim. Zorlanmadım yani. Pazarsız yapamıyorum ya. Market falan bana tam olmuyormuş gibi geliyor, bilmiyorum. Pazarda böyle güzel güzel seçip almak sevdiğim bir şey yani. Artık havalar güzelleştiği için domatesleri daha fazla almaya başladık. Daha fazla tüketmeye başladım. O yüzden buraya sığmayacak mı acaba? Pazar bana hem daha doğal hem de daha bereketli geliyor. Hani fiyat açısından da. Bilmiyorum ya. Çok seviyorum. <laughs> Yine pazarla ilgili konuşmaya başladım ama <laughs> ne konuşacağımı da bilmiyorum. Böyle sesli vlog çok çekmediğim için sanırım. Ama öbür türlü de ne yazacağımı bilemiyorum sürekli. Hani sessiz vlog da artık bir yerden sonra zorluyor sanki. Bunlar kaldı. Şöyle tabağa koyacağım şu eskileri. Önce bunları tüketelim diye. Salatalık falan bir yerden sonra çabuk çürüyor. Bunlar da bir haftalık oldu zaten. Şöyle bunları üst rafa koyup tamamdır. Aslında evde bu kadar patlıcan olduğunu unutmuşum. Bir daha patlıcan aldım. Neyse bunları yarın kullanacağım. Öbürünü poşette koyacağım. Yarın öbürlerini dizerim. Bir daha iki iş olmasın. Kayınvalidem benim bu konuda çok dikkatli. Asla <laughs> renkli poşet kullanmayın diyor. Ama ben pek uymuyorum bu kurala. Böyle koyuyorum. Zaten çok fazla poşetle koymadığım için herhalde. Kabak. Bunları da hemen yerleştirelim.
Kabağın yemeğini de çok seviyorum, zeytinyağlı. Ben tam sebzeciyim aslında da çocuklar işte sevmiyor. Bir türlü seviyorlar. O da etli olunca. Etsiz yemeğe çok alıştıramadım ya. Şu marulları da. Şöyle soğanım vardı, onu da buraya koyayım. Yoksa çabuk çürüyor bunlar da. Burada bir kurabiye var. Peynir var. Benim yaptığım ekmekler. Bunları dolapta muhafaza ediyorum. Şurada şöyle haşhaş içecekler var. Kefir falan. Burada gördüğünüz gibi salçalar var sadece. Burada kalsın, bunu doğrayıp kaplara yerleştireceğim. Onu ihmal ettim. Bu turşu. Sos daha doğrusu, turşu dedim. Şöyle kaldıralım. Domatesi böyle alabilirim. Dolap şu an bu şekilde gayet düzenli. Limon almıştım, onu da ekleyeceğim şimdi. Kayısı da bu hafta gelmişti. Çocuklar istedi diye aldım bunları da. İkisine de biraz karbonat ekleyeceğim.
Karbonatı çok fazla eklediğinizde ya da çileklerin, meyvelerin yüzüne temas ettiğinde, yani suyla iyice karışmadığında meyveyi eritiyor. Ona dikkat edin eğer kullanırsanız, daha önce kullanmadıysanız yani. Çökelek kabım. Bunun içine koyuyorum bu peyniri. Fazla aldım biraz. Üstüne ekleyeceğim. Kalanını buzluğa koyacağım. Bu bu şekilde dolaba gidiyor. Bu buzluğa. Sırada market alışverişi var. Pazardan aldıklarımın hepsini yerleştirdik. Şöyle. Krem şantiyi BİM'den aldım. Birçok şeyi hatta BİM'den aldım. Neredeyse her şeyi. BİM'in kendi ürünü olanları aldım. Diğer markalar <laughs> neredeyse hep boykot olduğu için. Aa, süte bak. Nasıl kullanacağım? Böyle kesip ya da şuradan kesip tatlı yaptığımda kullanayım bunu. Tüh. Şöyle aslında Süperfresh'in pizzası vardı. Ondan da emin olamadım. Bunu aldım. İnşallah güzeldir. Daha önce hiç almamıştım. Bilmiyorum, bakacağım. BİM'in kendi pizzası bu da. Pizzada da şöyle bir şey var. Ben zaten salam, sucuk, sosis sevmiyorum. Bir de böyle bilmediğim markalardan <laughs> alınca sanki ya bilmiyorum çok kötü şeyler kullanıyorlarmış gibi geliyor. Bilmiyorum işte ben onları çıkarıp yerim zaten. Hamurunu ve kaşarını yerim sadece ama işte keşke güvenilebilir. Keşke güvenilir bildiğimiz şeyler olsa. Gerçi ben çok fazla pizza almıyorum. Hep evde yapıyorum ama yine de olsa iyi olur. Hindistan cevizi, krema, tatlılarda ve makarna için.
Kabartma tozu, vanilya. Aa, buzdolabı poşeti almışım. Peçete. Şöyle iki tane peçete aldım. Böyle kalsın. Çikolata. Makarnalar. Kahvaltılık sos. Şu Eyüp Sabri Tuncer'in çocuklar için olan karbonhidratlı diş macunu. Bir bu var zaten marketlerde çocuklara göre. Biz de şöyle misvaklısını aldık. <laughs> Bir de basmati bunda sadece yumurta var. Böyle işte şimdi bunları hızlıca yerleştireceğim dolaba. Bu dolabım karışık biraz. Düzenlenmesi gerekiyor. Ya çok fazla bir şey yok aslında da aldığımı direkt koyuyorum, böyle tam yerine koymadığım için kötü görünüyor. Onun dışında kirli falan değil. <laughs> Çok şükür. Yarım poşetler var. Bunları açalım. Kaplarına yerleştirelim. Mesela burada peçete bitmiş. Direkt koyalım hızlıca. Şöyle aşağıya. Bulgur. Tarhana. Ya şu tarhanayı <laughs> ya hayatımda bu kadar güzel, bu kadar lezzetli tarhana yemedim. Uşak tarhanası. Uşak'tan geçerken almıştık. Zaten geçtikçe alıyoruz oradan, Tarhana Baba'dan. Fiyatı biraz pahalı bence. Yani tarhanaya göre yarım kilosu 180'e mi almıştım? Öyle bir şeydi. Ama aşırı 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 lezzetli. Kokusu çok güzel. Yani yine geçsem yine alırım. Pahalı da olsa alırım ama keşke biraz daha uygun fiyatlı olsa. Daha ulaşılabilir olsa. Buna pirinç koyacağım. Pirinç olarak da yaylanın ya da Duru'nun basmatisini kullanıyorum.
Ben istersen kabuğu da şey bazen
Ya ben yine de biliyorum da.
Ancak bir araba bir arabaya çarpınca böyle
Bunu böyle
Ama o çiftliğin
en azından o kazanmak
Çünkü
Takip ediyor ve güzel.